Yec'alûne asâbi'ahum fî âdânihim, değil mi? O yec'alûne'deki vav damiri nereye gider? Zevi sayyibine gider. Hani zevi mudaf mukadder diye ona gider. Onlar bırakırlar. Tabi ceale kelimesi çok anlamlı bir fiillerden birisidir. Ceale sayyara anlamına geliyor. Ceale i'tekada anlamına geliyor. Ceale halaka anlamına geliyor. Ceale şer'a anlamına geliyor. Burada yec'aluna, cealenin mudari yec'aluna bırakma anlamına. Yec'aluna bırakırlar. Onlar asabihum parmaklarını. Asabe şu organın ismidir. Hepsini. Halbuki insanların kulaklarına tıkadıkları hepsidir. Bu beynine ulaşır. Şu parmak ucudur. Parmak ucunun da ismi Arapçada unmuledir. Dolayısıyla burada mecaz-ı mursal var. Zikrül kulli ve iradetul cüz'i. Kül zikredilmiş asabe ama ne kastedilmiş? Cüz olan unmule. Yani parmak uçlarını kulaklarına ne yaparlar? Tıkarlar. Niye mecazi mursal kullanılmış? Yani yecalûne enâmilehum de diyebilirdi. Çünkü bu daha mübalağa. Yani o kadar korkulu bir vaziyetleri vardır ki kulaklarını çok iyi tıkamakta ki o gök gürlemesi falan hiç duymasınlar diye çok kulaklarını iyi tıkamak için bütün parmaklarını böyle kulaklarına sokuyorlar gibi. Yani esprisi o. Evet, demek ki yecalûne bırakırlar asabi'ahum parmak uçlarını fi âzânihim kulaklarına. Ad-damiru li ashab-ı sayyibi zaten söyledik. Ve in kâne mahzuf. Her ne kadar mahzuf ise de ki zevi mahzuftur. Çünkü dedik evke sayyibin nedir? Yani evke zevi sayyibindir. İşte o zeviye, zevi sayyibine damir gider. Var mı? Evet. Kema fi kavlihi nasıl ki burada da evhum kailun. O hum da önce geçen ama mukadder olan bir şeye atıftır. Bismillah. Elif, lam, mim, sad. Kitabun unzile ileyke min rabbike felâ yekun fi sadrike haracun minhu. Başka var mı aklınızda ayet? Nereye gittiğini?
Bir dakika arkadaşlar. Orada mesela ve kemmen kariyetin diyor. Kariyeyi helak ettik. Kariye helak olmaz. Kim helak olur? Halkı. Orada mecaz-ı mursaldır. Zikrül mahalli ve iradetül hali. Tabi müfessirin ve orada vermek istediği, yani oradaki evhum, hum damiri de kariyeye gider, ehl-i kariyeye gider. Burada da bu hum damiri, yecalune damiri nereye gider? Ha, dev sayyibe gider. Peki daha. Evet. لأن المحذوف çünkü bakın manahu ve in sakata lafzuhu. Çünkü mahzuf mezkur gibi kabul ediliyor. Dolayısıyla lafzı ortada yoksa da manası murattır. Onun için bu damiri ona irca edebiliriz. Hatta ondan dolayı mesela hani nahviler kablu ba'du için dört halin olduğunu söylüyorlar. Kablu ba'du. Ama önemli bir nokta. Üç halde mebnidirler. Mu'rabtır afwan. Üç halde mu'rab, birisinde mebni. O hangisinde mebni diyorlar? Mudaf ileyhi menvi ve yani manen menvi ise mebnidir. Ama diğer o 4-3 halden birisinde mahzufsa diyorlar. Yani o mahzufsa mu'rabtır. Ne demek mahzufla menvi arasında? Yani o mahzuf dediği tamamen hasf edilmiş, unutularak. Unutularak hasf edilirse mu'rabtır. Ama mahzuf menvi, yani orada bir şeyin varlığı kast ediliyor. Ama belli bir lafız değil. Manası kast ediliyor. Onun için ona ne diyoruz? Mukadder diyoruz ve ona bir bakıma varmış gibi hüküm veriyoruz ve kelimenin ona ihtiyacından dolayı mebni yapıyoruz. Şimdi burada da yani ona yakın olarak diyor bu damirin raci olduğu isim lafzan yoksa da ama manası murattır. Onun için ona damir irca edebiliriz. وَلَا مَحَلَّ لِيَجْعَلُونَ. Ne demek? Yec'alûne fiilini, hani fiil mudareti ya, fiil mudare cümle olarak geldiğinde siz Onu makablına bağlarsanız şey yönünden, i'rab yönünden ona mahallen bir i'rab vermeniz gerekir. Diyor ki yecalunun mahalli yok i'rabda. Yani mahalli yok. Çünkü ibtidai cümledir. لكونه مستأنف, çünkü ibtidaidir. لأنه لما ذكر الرعد والبرق على ما يؤذن بالشدة والهول فكأن قائلا قال. Çünkü Rabbül Alemin bundan önce ra'd ve barkı korku ve şiddeti bildirecek bir pozisyonla, bir dizaynla zikredince ne dedi? Fihi zulümatun ve ra'dun ve bark. Zulümatı böyle çoğul olarak getirdi. Hem zulümatı hem ra'dı hem barkı nekire olarak getirdi. Değil mi? Onları sonra peş peşe getirdi. Bütün bunlar o atmosferdeki korkuyu veriyor. İşte böyle olunca fekeenne kailen kal. Sanki birisi sordu. Yani istinafi beyanı yapacak ya. İstinafi beyanı de mahzuf bir suale gelen cevap. Olursa istinaf oluyor. Onu açıklamaya çalışıyor. Fekeenne kailen kal. Sanki birisi fekeyfe kâne hâluhum ma'a misli zâlikel râdi vel bark. Acaba o yıldırım, şimşek, karanlıklarla vaziyetleri nasıldı o heriflerin? Fakil cevaben dedi ki yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim. Değil mi? Parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Thumma kal fekeyfe hâluhum ma'a misli zâlikel barki. Acaba diyelim ki gök gürlemesine karşı durumlar neydi? Kulaklarını tıkadılar. Peki şimşeğe karşı durumları neydi? Fekal yekâdul barku yahtafu absâruhum. O şimşek de nerede ise gözlerini alıp götürüyordu. Peki ve innemâ zekerel asâbi'a ve lem yezkuril enâmile ve ru'ûsul asâbi'i hiyelletî tüc'alu fil âzâni ittisâ'an. O söylediğimizin bir kısmını söylüyor diyor. Niye asabi zikretti, enamili zikretmedi? Halbuki asabi bütün parmağın ismidir. Kulağa giren ise parmağın ucudur. Onun da ismi unmuledir. Ha ve innema ittisa'an. Ala sebil tevessuh. Yani onu zikretti.
Külli zikretti ama cüz'u kast etti. Ki buna ne diyorduk? Mecazi mursal diyorduk. Bu da esprilerini ifade bağlamında parmaklarını kulaklarına tıkadılar demesi daha fazla korku anlamını veriyor. Benzeri ke kavli faktu eydiyehuma. İki hırsızın elini kesin. El normalde buraya kadar diyelim alırsan buradan kesilmiyor ki. Neresi? Avuç kesiliyor. Kef. Ona kef diyorlar. Değil mi? Onun gibi yani. Vel muradu ila rası. Yani buraya kadar. Lianne fi zikri bu bir hem de ve lianne fi zikril asabi ma leyse fi zikri enamil mübarek ki bunu söylemiştim zaten. Çünkü asabenin zikrinde enamilde olmayan bir mübalağa vardır. Çünkü bütün kulağı parmağı tıkamak demek yani hiç ses duymamak için çok şey yapıyor. Ve innema lem yezkuril isbu'al khassa ellezî tuseddu bihil uzunu. Neden? Genelde alışkanlık olarak kulaklarımızı tıkadığımız parmak hangi parmaktır? Şu sebabe parmağıdır. Niye onun ismini zikretmedi? Yec'alûne sebabetehum mesela demedi. Çünkü li'enne sebabete fe'aletun mine's-sebbi. Çünkü sebabet seb kökündendir. Seb kökü de sövmedir. Fekâne içtinâbuhâ evlâ bi âdâbil Kur'âni. Kur'an'ın adabına o kelimeyi her ne kadar o manada olmasa bile ama kullanmamak daha uygundur ki Kur'an'da buna latafet diyoruz. Latafet. Nedir latafet? Bir sanattır. Yani Kur'an'ın bir takım argo ifadelerden, bir takım çirkin ifadelerden, bir takım yaralayıcı ifadelerden ne yapması? Kaçınması. Buna latafet denir. Dolayısıyla latafet sanatı olarak şey yerine, sebabe yerine ezan mutlak olarak şey yapılmış bir. İkincisi şu da var. Çünkü adamın diyelim ki bu parmakları olmayabilir. Böyle bir korku halinde kulağını tıkamayacak mı? Tıkayacak. Ne ya bunu, ya bunu, ya bunu. Bu yönüyle de taksis etmenin bir anlamı yoktur. Genel bırakmak daha uygundur. وَلَمْ يَذْكُرِ الْمُسَبِّحَةَ. Niye Şey ismini zikretmedi. Bu şehadet parmağının bir ismi de musebbihadır. O isimle zikretseydi ha li'enneha mustahdesetun gayru meşhuretin. Çünkü bu musebbiha, yani şehadet parmağı için musebbiha isminin kullanılması İslami dönemde oluşan bir isimdir. Onunla tesbihat yapıyoruz ya, ondan dolayı İslami dönemde ona bu isim konulmuştur. Orijinal Arapçada olmadığından dolayı o ismi ne yapmamıştır? Zikretmemiştir. Ve şehadet parmağı da öyle, hani bazıları belki eğer kullanıyorsa. Gerçi genelde musebbiha ile sebaba. Peki. <clears throat> Mine savaki diyor, bu mine savaki car mecrur muteallikun bi yec'alune. Bu car mecrur yec'alune taalluk eder. Ey min ecli savaki yec'alune asabi'ahum fi âzânihim. Bu neye tefsir? Bu tefsir ne işaret etti? Mine savaki'deki minin ta'liliye mini olduğunu ifade. Ecliye, illet ifade ettiğini, illet ifade ettiğini göstermek için dedi. Yani demek ki o savaktan dolayı ne yaptılar? Ne yapıyorlar? Parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Ve saikatu, saikat nedir? Kasfetu ra'din tenkudu ma'aha şıkkatun min nar. Onunla birlikte yani bir şeydir, bir gök gürlemesidir ki onunla birlikte bir parça ateş de iniyor. Yani yıldırım oluyor. Kısaca. Kalu derler ki yani onun oluşumuyla ilgili bu gök gürlemesinin veya yıldırımın ile ilgili diyorlar ki tenkadihu mines sahabi izastakket ecramuhu. Bulutların böyle birbirleriyle sürtüşünce ondan ne çıkar? Enerji çıkar bugünkü ifadeyle. O enerji işte gök yıldırımdır. Ve o tabi yere iniyor ve isabet ettiği şeyleri de yakıyor. Evet. Ve o efendim yıldırım veya saika narun latifetun hadidetun la temurru bi şeyin illa etet aleyhi. O latif bir ateştir. Yani fazla görülmeyen bir ateştir. Neyin üzerinde geçerse illa etet aleyhi, ona son verir. Etet.
Hadide.
Ha, sert. Sert, keskin. Ha, keskin bir ateştir. La temurru bi şeyin, bir şeyin üzerine geçmez. İlla etet aleyhi, illa onun sonuna getirir. İnsansa öldürür, hayvansa öldürür, bilmem neyse yakar. Hatta dikkat edin, bugün mesela minarele paratenör olarak şey kullanıyorlar. Partner olarak yıldırıma karşı cihaz takıyorlar ki yıldırım çarpmasın, şey olmasın. Bazı yerlerde mesela onun takılmadığı yerlerde minareye isabet ediyor, minareyi yıkıyor. Evet. İlla enneha, ancak bu yıldırım ma'haddetiye, sertliğiyle, keskinliğiyle beraber seriatul humudi, hemen sönüyor. Yani toprağa değer değmez bitiyor. Evet. Yuhka, nakledilir ki enneha sakatat ala nahletin, o yıldırım bir hurma ağacına düşer. Fe ahrakat nahve nısfe, yarısını kadar yakar. Thumma tafiya, sonra söner. Yani böyle hepsini yakmaz çünkü hemen söner. Ve yukal, denilir ki lügatta saika kelimesinin kökünü açmak için söylüyor. Saikathu saikatu ize ehleketu. Saika onu helak etti yani. Fesahika ey mâte. Öldü. Yani imma bi şiddeti savti ev bil ihrâk. Saika onu helak etti. Ya ölmesi o aşırı sestendir veya yakmaktandır. Ama bugün görülen o ki yakmaktandır. O yıldırım isabet edince yakıyor. Peki. Demek ki saika helak eden. Allah. Hazarel mevt. Evet, korkudan dolayı hem o gök gürlemelerinde için ölüm korkusundan dolayı parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Diyor bu hazar mef'ulun lehu. Yecelune için mef'ul lehu. Peki mevt nedir? Hani ilk geçtiği için açıklıyor. Vel mevtu fesadu bunyetil hayvani, hayvan yapısının bozulması. Bu bir. Tabi bu yorum biraz daha Felsefecilerin veya bugün biyologların yaklaşımına yakındır. Ev aradun la yasihhu ma'ahu ihsasun muakibun lil hayati. Aslında bu demek daha doğrudur. Veya ölüm bir arattır. Nasıl ki uzunluk, kısalık, güzellik, çirkinlik, değil mi? Kuvvet, dof, ilim, cehil. Bunların her birisi nedir? Birer efendim arazdır ve araz da mahluktur biliyorsunuz. O bir arazdır ki la yasihhu ma'ahu. O arazla birlikte sahih olamaz. Yani gerçekleşemez. Burada la yasihhu dedi yani gerçekleşemez. Ne gerçekleşemez? İhsasun muakibun lil hayati. Hayat sonrasında oluşan his, duyu ondan sonra gerçekleşmeyen bir arazdır. Yani diyelim ki hayat sonrası yani yaşaman sonucunda ortaya çıkan bazı hisler var. İşte o hislerden hiçbirisinin kendisinden sonra olmadığı araz ölümdür. Bu tarif daha uygundur ve kanaatimce müfessir bunu önce zikretmesi, hatta öbürünü de zikretmemesi lazım. Niye? Çünkü Mülk suresinde Tebârekellezî biyedihil mulk, sonra ellezî halakal mevte vel hayata. Orada mevtün Allah tarafından yaratıldığı kesin bir şekilde, net bir şekilde ifade ediliyor. Halbuki siz bu ölüm fesattır, bozulmadı deseniz ateistlerin, materyalistlerin görüşüne de bir nevi uygun bir şey olur. Çünkü onlar da öyle diyorlar. Ölüm bir dağılmadır. Bir efendime söyleyeyim nedir? Bir sebeplerin yaşıyor olmanın sebebinin ortadan kalkmasıdır. Tabi ona göre şey için ölüm mahluk değil. Kendiliğinden dağılma. Ama arad dediniz mi o zaman onu bir mevcut bir hakikat olarak kabul etmiş olursunuz. Mevcut hakikat olunca o mahluk olması kaçınılmazdır. O yönüyle o ikinci tarif daha uygundu. Ben onun yerinde olsaydım birinci hiç de zikretmezdim.
Muakibul hayati hayattan sonra mı oluyor?
He, o his yani yaşama sonucunda.
Hayattan sonra.
Muakip sonuç. Yani yaşama sonucunda olan bir his. Hissin beraberinde olmadığı arastır.
Vallahu muhitun bil kafirin. Allah Celle Celaluhu kafirleri ihata edendir. Kuşatan. İlmiyle, kudretiyle, gücüyle Allah Celle Celaluhu kafirleri kuşatıyor. Yani hepsi onun kabza-i tasarrufundadır. Hiç kimse milim kadar haşa onun kabza-i tasarrufundan çıkamaz. Yani bakmayın bu ateistler burunlarını havaya kaldırıyor. Yani ennehum Allah Celle Celaluhu la yefutune şey, yani ennehum mahlukat, yani halk mahlukat la yefutunehu asla Allah'ı geçemezler. Fakat burada geçme. Kema la yefutul muhatu bihi el muhita. Nasıl ki kuşatılan, mesela böyle siz bu şekilde bir şeyi ortada kuşattınız. Nasıl ki o kuşatılan, o kuşatanı geçemiyorsa, çünkü kuşatmışsınız, onun gibi insanlar da Allah Celle Celaluhu'yu asla geçemezler. Fehuve mecazun, dolayısıyla bu mecazdır. Yani bu Allah'ın kuşatması neden mecazdır? Dediğimiz gibi yani ilim ve kudretinden mecazdır. Yani Allah'ın hepsi, yani kafirler Allah'ın ilim ve kudreti içerisindedir asla. Onun dışına çıkamazlar. Ve hâzihil cümletu i'tiradun la mahalle leha. Bu cümle vallahu muhitun bil kafirin cümlesi mu'taridi bir cümledir. I'rab'da mahalli yoktur. Ve onun için o vava da ne diyoruz?
Yok abi.
Neyin arasına girmiştir? Bakınız yecalûne asâbi'hum ve yekâdul barku. Çünkü müfessir şöyle bir açıklama yapmıştı eğer hatırlarsanız. Dedi ki yecalûne asâbi'hum ra'da bakıyor. Yekâdul barku da barka bakıyor. Vallahu muhitun bil kafirin cümlesi araya sıkıştırılmış. Dolayısıyla ona göre bu mu'taridi bir cümledir. O vav da i'tirad vav diyoruz. Tamam arkadaşlar. Peki burada dursak caiz midir? Caizdir.